Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bugün yine beraberiz. Bugün aslında birazcık stres yönetimi hakkında konuşalım dedik. Hayatımızda, günlük hayatta, rutin süreçlerde birçok stres unsuruyla baş başa kalıyoruz. İş hayatı olsun, okul yaşamı olsun, da şu an içinde bulunduğumuz Covid, Covid on dokuz salgın dönemi olsun ve bu stresle başa çıkabilmek her zaman çok kolay olmayabiliyor.
Covid salgını.
O yüzden bugünkü videomuzda stres yönetimini nasıl sağlıklı bir şekilde yapabiliriz ve yaşamımızın kalitesini nasıl artırabiliriz, bunun üzerine bazı tiyolarımız olacak.
Bugün sizlere stresimizle nasıl başa çıkabiliriz? Bunun için yedi tane kısa ama uygulanabilecek maddeden bahsedeceğiz.
İlk maddemiz ne olacak? İlk maddemiz kendimizi tanımak diyebiliriz. Hı hı. Çünkü hayatta birçok stres faktörü var. Acaba biz hangi durum ve hangi koşullarda kendimizi daha çok stresli hissediyoruz?
Örneğin beni hiç strese sokmayan bir misafirin gelmesi seni çok strese sokabilir.
Kesinlikle. Kadın erkek ayrımı olabilir, yaş faktörü olabilir, süreç faktörleri. Burada birçok süreç var devreye giren. O yüzden öncelikle kişinin kendini tanıması, kendini strese sokan durumları doğru bir şekilde analiz etmesi, hani kabaca söylersek aslında düşmanımızı tanımak diyebiliriz belki de.
Hı hı.
Bunu yaptığınızda hangi durum ve hangi koşullarda daha farklı düşünmeye başladığınızı ve daha farklı davranışlar sergilemeye başladığınızı gördüğünüzde bu stresle başa çıkabilmek ve yönetim konusunda sizi daha başarılı kılacaktır. Birinci adım stres yaratan koşulları tanımak.
İkinci noktada da şuna dikkat etmemiz gerekiyor özellikle. Hep ya eğerle başlayan cümleler kurarız. Zihnimiz bizi hani arka taraftan bir bombardıman gibi ya eğerleri tutar. Ya eğer sınavı geçemezsem, ya eğer başarısız olursam, ya eğer işten ayrılırsam, ya eğer ya eğer kilo alırsam <laughs> gibi. Ve bu ya eğer cümleleri bizim stresimizi her geçen zaman daha da arttırır. Peki bu gibi durumlarda ne yapacağız? Zihnimizdeki ya eğerlerden kurtulup biraz gerçeğe dönmemiz gerekiyor. Gerçeğe, şu ana. Ya eğerleri biraz bırakalım. Şu an varsa vardır. Cümlemiz ya eğerle başlıyorsa olduğu zaman buna bakacağız.
Şunu görüyoruz ki aslında stresin hayatımızdaki oluşumunu değerlendirdiğimizde çoğu zaman başarısız olmak, şeylere belki yetişememek, kaybetme korkusu ya da bir şeylerde zarar görme korkusu çoğu zaman bizi strese sürükleyen unsurlar oluyor. Ve bu gibi durumlar oluştuğunda biraz daha aceleci kararlar verip biraz da hatalı davranışlara bizi sürükleyebiliyor.
Çünkü bu acelecilik bir noktadan sonra bizim muhakeme yeteneğimizi zayıflatıyor. Doğru analiz edemiyoruz. Bu sonra ikinci bir stres faktörü olarak daha karşımıza çıkıyor. Acele verilen bir karar. Bu karar çoğunlukla doğru olmuyor. Doğru alınmayan bir kararın sonucunda tekrar bir stres faktörü. O zaman evet, burada ne yapmak gerekiyor o zaman?
Böyle bir kısır döngüye doğru gidiyoruz aslında.
Acele etmemek, öncelikle bir sakinliği korumak gerekiyor.
Hatta hemen de karar almamak gerekiyor.
Hı hı.
Biraz bekleyin. Hani birkaç saat, belki bir gün. Benim genellikle söylediğim şey yirmi dört saat kuralıdır. yirmi dört saat bekleyin, acele karar almayın. Sonraki kararlarınız muhtemelen daha doğru kararlar olacaktır.
Kesinlikle. Şuna da bakalım. Aslında bir diğer önemli nokta bakış açımızda stres hayatımızın olağan akışında zaten çok normal bir durum.
Hı hı.
Yani stresin yaşamamak gibi bir durum yok. Hatta olumlu stres de var hayatımızda ve olması gereken bir süreç. Dolayısıyla e, hayatımızdaki stresi biraz kabullenmek de önemli.
Şunu ben hep danışanlarıma söylüyorum. Bu stresi nasıl yok edebilirim diye. Nasıl yok edebiliriz? İşte bir Ege kıyısında, işten güçten her şeyden uzak ama orada da stres olur.
<laughs>
Hani e, bugün balık tutabilecek miyim?
Kesinlikle.
Aman rüzgar şuradan esti, deniz kum.
Şezlong kapma stresi yaşıyoruz biz yaz döneminde, değil mi?
Evet. Onun için her şey stres. Yani stresi yok edemeyiz. Doğru mücadele etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Peki bunun için ne yapacağız? Birazcık hayata sanki bir Da Vinci tablosuna bakıyormuş gibi geriden bakacağız. Hayatımızı karşımıza alıp inceleyeceğiz ve biraz da yavaşlamak gerekiyor aslında.
Aslında hayatı yavaş yaşamak videomuzu da buradan izleyebilirsiniz. Onu da belki linkini ekleyebiliriz.
Evet.
Hayatı yavaş yaşamanın bizim yaşamımıza katacağı kalite ve faydaları bu anlamda o videoya da atıfta bulunabiliriz burada.
Ben hemen o zaman videonun görselini de şuraya yan tarafa ekleyeyim. Yavaş yaşamak. E, Atina'da çektiğimiz bir videoydu.
Evet, evet, Atina'da çekmiştik.
İzlemenizi tavsiye ediyoruz.
Stres yönetiminde bize fayda sağlayacak bir diğer maddemiz ise zamanı verimli kullanmak. Biz aslında çoğu zaman da zaten aceleci olmak, hani bu son dakikaya bırakılan işler, hani bu Türk insanında da vardır ya, yumurta kapıya dayanınca biraz böyle aksiyon almak.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da zaten stresin iyice artmasına neden oluyor.
Mesela hadi Aslı bir an önce çekelim bak ışık kaçıyor, <laughs> e, renk güzel olmayacak filan veya bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunların hepsi stresimizi arttırıyor. O zaman zamanı doğru kullanmak gerekiyor. Bunun için zaman planlaması yapmak önemli. Tabii yapılan bu zaman planlaması da bir noktada insanları yeni bir strese sokabilir ama sadece planlama yapmak değil, tabii bu planlara uymak da önemli.
Kesinlikle. Burada tabii sert, katı bir planlamadan bahsetmiyoruz. Şimdi iş hayatımızdaki organize çalışma düzenimizle ev yaşamımız ya da günlük yaşamımızdaki düzen daha farklı, daha esnek koşullarda kurulabilir. Ama zamanı planlı bir şekilde organize ve rutin bir standart üzerine oturtarak yaşadığımızda stres yönetimi daha kolaylaşacaktır.
Aslı çok güzel bir cümle söyledi. Dedi ki esnek olma. Şöyle düşünün. Bir şey ne kadar sert ve katıysa o kadar kırılabilir. Ama ne kadar esnekse zorlansa bile onunla mücadele edebilir. O yüzden birazcık esnek olmakta da fayda var.
Aslında stresi biz bir gerilim hattı olarak düşünebiliriz, değil mi tanım olarak?
Hı hı.
Ve gerginlik, gerilim çok fazla olduğunda kırılma noktası açısından çok daha sert bir kırılma olacaktır. Ne yapacağız peki biz bu gerilimi atmak için üstümüzden?
E, stres gerilimi hem ruhumuzda hem bedenimizde oluyor. Stres dönemlerinde işte strese bağlı baş ağrıları, mide ağrıları olur, vücut ağrıları, kas ağrıları, eklem ağrıları olur. Birazcık gevşememiz gerekiyor. Gevşeme teknikleri, yoga, meditasyon, bunun gibi bedenimizi gevşetecek aktiviteler aynı şekilde ruhumuza da iyi gelecektir.
Hı hı. Aynı zamanda spor yapmak, fiziksel aktivitelerde tabii ki yine stresle başa çıkmak, yönetmek konusunda faydalı olacak.
Hı hı. Bedeni komple aslında burada ele almak gerekiyor. Çünkü şunu düşünün. Uykusuz olduğunuz bir zaman, dinlenemediğiniz bir zaman, bedeninizin gergin olduğu bir zaman stresiniz çok daha yüksek olacaktır. O yüzden stresi kontrol etmenin yollarından bir tanesi de bedenimize iyi bakmak diyebiliriz.
Bir diğer önemli maddemiz stresin yine tetikleyicilerinden bir tanesi duygularımızı tam anlamıyla paylaşamamak. Bu karşımızdaki kişiyle ya da süreçlerle alakalı olabilir. Duyguların yoğun bir şekilde bastırılıyor olması bir süre sonra büyük patlamalara neden olabilir. Karşımızdaki kişiyle iletişime geçtiğimizde ya da iş hayatımızda ya da hayatımızdaki her türlü süreçte duygu aktarımını yapabilmek, duyguları rahat bir şekilde ifade edebilmek, E, olumlu ya da olumsuz duygulardan bahsediyorum. Stres yönetimini kolaylaştırır. Ve tabii bir diğer nokta da nedir aslında?
Duyguları aktaramamak da burada önemli noktalardan bir tanesidir.
Hı hı.
Çünkü en çok stresli olduğunuz anları düşünün. Kızgınlığınızı söyleyemediniz, fikrinizi söyleyemediniz, kendinizi savunamadınız veya hayır diyemediniz.
Hı hı.
Bunun gibi durumlarda stresimizi çok yükseltir. O yüzden duyguları aktarma ile birlikte hayır demeyi de öğrenmemiz gerekiyor aslında. Bununla ilgili de bir video yayınlamakta bence fayda var.
Evet, nasıl hayır diyebiliriz, değil mi?
Evet.
Bu çok zorlandığımız bir şey. Çünkü bir kaba olacakmışız gibi ya da yanlış anlaşılacakmışız gibi bir algı oluşuyor.
Ya da sevilmeyecekmişiz gibi.
Sevilmeyeceğiz, reddedilecekmişiz gibi bununla ayrı da bir içerik çekmek gerekiyor.
Hı hı. O zaman hayır demeyi de stresimizi yönetebilmek için mutlaka öğrenmemiz gerekiyor.
Hayatımızda yönetebileceğimiz stres koşulları var, yönetemeyeceğimiz stres koşulları var. E, yönetebileceklerimiz arasında olanlara baktığımızda bazen gereksiz stres yüklemesi yapan kişiler ya da durumlar olabiliyor.
Hı hı.
Sürekli işte panik havasında olan, e, aslında iyi niyetli belki olabilir ama gereksiz bir aktarım gerçekleştiğinde hep olumsuz senaryolar üreten, böyle panik şeklinde konuşan bazı kişiler olabiliyor. Akrabamız olabilir, Sevdiğimiz olabilir, hayat arkadaşımız olabilir, <laughs> olabilir mesela ben gibi.
Değil mi? Olabilir. <laughs>
E, dolayısıyla biraz aslında bu tarz kişileri de e, hayatımızdan tabii ki tam anlamıyla çıkaramayız. Ama onlarla doğru bir e, aralıkta durabilmeyi ya da stres, kendi yüklendiğimiz stres fazlayken birazcık mesafe koyabilmek de stres yönetimini kolaylaştıracaktır.
O zaman hayatta kontrol edemeyeceklerimizi de kabul etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Şu an dediğimiz gibi bir kovid on dokuz salgını dönemindeyiz. Hatta bugün de İstanbul'da sokağa çıkma yasağı var. Ama biz bunu kabul ettik. Bir video çekmek istedik. Evimizden şu anda çekiyoruz. Hayatta bazı şeyleri de kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü kabul edemediğimiz noktalarda stresimiz çok fazla yükselebiliyor.
Her şeye yetişebilmek, her şeyi başarabilmek, mükemmel olabilmek gibi bir kavram yok.
Stressiz, sağlıklı, mutlu günler dileriz.
Stresimizi başarılı bir şekilde yönetebilmek dileğiyle görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.